Değerli halklarımız, sevgili yol arkadaşlarımız, kadınlar, gençler, Bucalılar hoş geldiniz. DEM Parti adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Merhaba, eyvallah, merhaba. Sevgili dostlar, sevgili canlar, evet, eş başkanlarımız ve belediye eş başkan adaylarımız sözlerini söylediler. Ben genel olarak sizlerle bu seçime nasıl geldik, merkezi olarak yürüttüğümüz tartışmalar ne boyuttaydı ve İzmir'de yürüttüğümüz çalışmaya dair sözlerimi söyleyeceğim. Sonra da sevgili Akın Birdal eş başkan adayımız da zaten yerel ilişkin sözlerini söylemiş olacak. Şimdi değerli dostlar, evet hep beraber yaşıyoruz. Yaklaşık dokuz yıldır olağanüstü koşullarda iki bin on dört yılında başarımız, iki bin on beş yılında başarımızı kabullenemeyen bu rejim ve Erdoğan'la M H P iktidarı bize inanılmaz bir kötülük içerisinde her türlü baskıyı, zulümü yaptılar. Belediye eş başkanlarımıza kayyum atadılar. Genel eş başkanlarımıza da siyasi rehin olarak cezaevine attılar. Buradan onlar adına, cezaevinde bulunan arkadaşlarımız, yoldaşlarımız adına sevgili Selahattin Demirtaş'a, Figen Yüksekdağ'a, Gülten Kışanak'a selam olsun diyelim.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Sevgili Diyarbakır Amed eş başkanımız Selçuk Mızraklıoğlu biliyorsunuz vekildi. Hiçbir şey yoktu hakkında ve Diyarbakır'a aday oldu. Hemen bir kayyum atadılar. Hala kendisiyle ilgili herhangi bir dava söz konusu değil. Gülten Hanım'ın da aynı şekilde ve bu süreç böyle devam ediyor. Bizim iddiamız şuydu. Bu rejim böyle devam ederse bu ülke halkının özgürlüğüne, eşitliğine, adaletine, hukukuna erişmesi mümkün değil. Çünkü bölgede kendisini bir otoriter rejimi inşa etmeye çalışan, devletin ortak politikasının sözcüsü haline gelmiş Erdoğan artık bu ülke için tamamen zarar veren bir durumdaydı. Biliyorsunuz bu ülkede yaklaşık dokuz yıldır hem Orta Doğu'nun her tarafında, Suriye'sinde, Irak'ında, İran'ında ve Türkiye'de bir belirlenmemiş, ilan edilmemiş savaş hali devam ediyor. Bu savaş hali bu ülke insanlarının açlığa, yoksulluğa ve aynı zamanda ızdırap çekmesine sebep oluyor. Geçen de uluslararası bir kuruluş Türkiye'nin dokuz yıldır yapmış olduğu savaş politikalarının maliyetini hesaplıyor Şu anda emeklilere para veremeyen bu iktidar eğer bu savaş politikasını durdursaydı inanın Türkiye'de hiç kimse açta açıkta olmazdı. Emekliler de on bin lira değil en az yirmi bin lira para alabilirlerdi. Çünkü bütçemizden götürülen bu savaş politikasının maliyeti sadece bu bölgedeki insanlarımızın zulüm çekmesine, katledilmesine, cezaevlerine konulmasına sebep olmuyor. Aynı zamanda bütün Türkiye halkı bunun bedelini ve faturasını ödüyor. O nedenle buradan biz ısrarla ve inatla diyoruz ki DEM Parti olarak biz bu seçimlerde inadına barış diyoruz, inadına birlikte yaşam diyoruz, inadına bu rejimin karşısında güçlü mücadele yapalım diyoruz. Var mıyız arkadaşlar? Bizim iddiamız şu: bu yerel seçimlerde, genel seçimlerde başaramadığımız bu otoriter faşist rejimin daha fazla kurumsallaşmasını istemiyoruz. O nedenle kayyum politikası karşısında bölgede güçlü bir sonuç almayı ama Batı yakasında da demokrasiden, özgürlükten, barıştan yana olan herkesle müzakere etmeyi, bir kent uzlaşısı çerçevesinde siyaset yapmayı önümüze koyduk. Ancak şunu söyleyelim, bugünkü mevcut iktidar karşısında muhalefet eden herkes, istisnasız herkes bizim gördüğümüz bu otoriter faşizan rejimi durdurmak, değiştirmek, yeni demokratik, barışçıl bir yönetim oluşturacak, eşitlikçi, e, aynı zamanda adil bir seçim, adil bir yönetim oluşturmasını çok da fazla arzu etmediklerini görüyoruz. Neden mi? Çünkü bunu isteyenler bu iktidar karşısında ortak olabilirlerdi, bizimle yan yana durabilirlerdi, kent uzlaşı çerçevesinde ortak bir süreci birlikte planlayabilirdik. Ama bunu istemedikleri çok açık. Biz istememize rağmen karşılıklı müzakerede bunlar gerçekleşmediği için biz Batı yakasının çoğu illerinde İzmir'de olduğu gibi aday çıkartıyoruz ve kendi iddiamızı, özgürlüğü, barışı, kadın eşitlikçiliğini savunarak ekolojik, demokratik, aynı zamanda yerel bir sürecin örgütlenmesi için yollara düştük. Buca'daki arkadaşlarımız da, İzmir'deki büyükşehir adaylarımız da bunu sözcülüğüne soyundular ve mücadelesini yürütüyorlar. Buradan biz şunu iddia ediyoruz. Bize kayyum rejimiyle tehdit edenler de ayrımcılık yaparak bizi belediye sokmak istemeyenler karşısında DEM Partisi var, DEM Partisi geliyor. Bu devran böyle gitmez diyoruz.
Berxwedana zindana, Bijî! Berxwedana zindana, Bijî! Berxwedana zindana,
Evet, bu devran böyle gitmez diyoruz. Dem gelir, devran döner diyoruz. Evet, dem gelecek ve bu devran dönecek. Ve biz iddia ediyoruz, bundan sonra bölgede çok güçlü bir belediyenin sonuçlarını alacağız. Daha fazla belediyeleri tekrar kazanacağız ve kayyum rejimi karşısında yürüttüğümüz doğrudan halkın kendi iradesiyle ortaya çıkarttığı adaylarımızla beraber bu sonucu gerçekleştireceğiz. Tekrar kayyum atayanlar bunlar olabilir diyenlere buradan açık açık söylüyoruz. Bundan sonra bu ülkede kayyum politikasını yapamayacaksınız. Gerekçelerinizi ortadan kaldırdık. Halk da oradan kendi adaylarını seçti ve orada tekrar aday olacaklar ve kazanacaklar. Halkın irade-, iradesini gasp eden bir rejim bizim için meşru değildir, gayrimeşru olacaktır. A K P iktidarında tekrar kayyum atarsa bu ülkede gayrimeşru olduğunu ilan edeceğiz.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Evet, sadece kayyum atamıyorlar ama inanılmaz bir şekilde İmralı'dan başlayarak Türkiye'nin her tarafında bir tecrit politikası uyguluyor bu rejim. Tecrit politikasının boşa çıkartılması için de DEM Parti'nin bu seçimlerden çok güçlü çıkması lazım. Çok güçlü çıkması lazım ki tecrit politikasını durdurabilelim. Size rağmen, her türlü baskınıza rağmen, zulmünüze rağmen bu tecrit politikasında halkımız DEM Partisi ile beraber, onunla beraber deyip oy verdiğini göstermemiz lazım. O nedenle Buca'dan çok güçlü sonuç bekliyoruz arkadaşlar. Buca'da, İzmir'de bizim eş başkanlarımız Berna ve Çınar'ı gözaltına aldılar. Aynı zamanda sevgili Nihat Türk'ü de gözaltına aldılar. Buradan onlara selam olsun. Buradaki çalışmamızı yakından takip ediyorlar. Kendileriyle iki sefer cezaevinde görüştüm. Moralleri dimdik ayakta. Sizlere selamları var. Tek istedikleri bizim örgütümüz çok güçlü bir şekilde bu seçimlerden sonuç almasını istiyorlar. Bunların niyetlerini biliyorlar ve dolayısıyla içeride direnmeye devam ediyorlar. Umarım ki bu seçim sonrası artık onların içeride tutulmasının gerekçesi yok. Çünkü hiçbir suçları yok. Tamamen DEM Partisi'nin çalışmasını engellemek için onları gözaltına aldılar. Bunu çok iyi biliyoruz. Buradan onlara bu güçlü selamlarınızla, alkışlarınızla bir kez daha selam söyleyelim arkadaşlar.
Evet, Buca'da gücümüz sadece burası değil, her yerde açılış yapıyoruz ama Buca'da da bugün Narlıdere'den geldim şimdi. Bu devletin inanılmaz bir politikası var. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, buradan size bir kez daha uyarmak istiyorum. En tehlikeli nokta şu anda bu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu meclisten geçen rezerv alanları politikası arkadaşlar. Rezerv alanları politikasından kastettiğimiz şu, bunlar depremi bahane ederek tamamen rantçı, talancı, yalancı siyasetiyle özellikle İstanbul, İzmir'deki gecekonduları, yani bu anlamda deprem bölgesi olduğu için buralarda topyekun bir imha ve el koyma politikası yapmak istiyorlar. Bak, bir gün gece Erdoğan'ın talimatıyla buradaki bazı bölgelerimiz istimlak edilebilir ve yıkma kararı alabilirler ve bunun karşısında da bizi mülksüz bırakabilirler, tapularımıza el koyabilirler. Böylesine bir antidemokratik yasa geçirildi. Narlıdere için olan tehlike Buca için de var. Bence Karabağlar, Limontepe için de var, başka ilçelerimiz için de var. O nedenle bu iktidar karşısında çok güçlü durmaya, kendi mülkümüzü, kendi evimizi, kendi tapulu yerimizi ve en azından yaşayabilir olan halimizi korumaya ihtiyaç var. Biz bu kentsel dönüşüm politikası konusunda elbette yaşanabilir, depreme karşı dayanıklı, güçlü kentler yaratmak istiyoruz. Ama iddia ediyoruz ki bu kentlerin güçlendirilmesi için bütün yurttaşlarımızın insanca yaşayabileceği konutu bu devlet yapmak zorunda. Ve isterse yapılabilir. Bunun için bütçede var. Ama kimin için harcıyorlar bütçeyi biliyor musunuz? Bir avuç zengin için harcıyorlar. Bir avuç zengin burada zevk sefa içinde yaşıyor. Ama bizim insanlarımız, başta emeklilerimiz olmak üzere bu Tayyip Erdoğan paramız yok diyor. Ama işte dokuz tane insanın yer altında, toprak altında kaldığı yerde bir Aragold şirketi, aynı zamanda Çalık Holding'de ortak olan bir şirket. Orada ne yapıyor biliyor musunuz? on dört on altı milyara ceza kesiyorlar ama yedi nokta iki trilyon dolarlık onların vergisini affediyorlar, yani almıyorlar. Bu kadar açık bir ayrımcılık içerisinde bizim vergilerimizi, bizim paralarımızı bütçeden onlara heba ediyorlar. Buradan sesleniyoruz. Adında adalet olan bu devlet herkese adaletsizlik yapıyor, adaletsizlik gerçekleştiriyor. Bunların karşısında daha güçlü bir şekilde bu yerel seçimlerden çıkacağımızı düşünüyorum. Hepimize kolay gelsin diyorum. Az Sevket deyin, az Sevket dinliyorum.